Evet, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
24 Ekim 2024. Bak bugünü unutamayız çünkü niye emekli maaşı yatıyor.
Aha. <laughs> Benimki bugün yatmıyor abi.
Arkadan tarih söylüyorlar da ulan keklikler bugün emekli maaşı yatıyor.
<laughs> Şaşmaz, tarih şaşmaz.
Unutmayız. Bunu yerim ha. Çatır çatır parçalayacağız.
Veli abinin yarın doğum günüymüş.
Oo Veli Baba.
Yarın abi
Yarın inşallah. Yarın.
Yarın hiç atlarız Veli Baba için.
Çekiyor muyuz baba? Cuma Reis. Bir şey diyor musun?
Şey diyorum, yarın maaşı olanlar bizi de unutmasın.
Kaç %10'u gelsin değil mi?
Tabii tabii.
Artık onlar bilir.
Tamam. Ağanın eli tutulmaz. Hadi bakalım Cuma. Hadi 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 hadi. Hadi. Bekleme yapma. Çakıl. Hop. Ya yine sıçrattın ya. Seri seri. Hop. Şükrü abi aman aman. Hop. Tamam. Aha bu, ya yılların yüzüstüne bak arkadaş ya. Göbek gitti ya. Ha?
Bak bir şey düştü ha o sizde.
Hayır orada orada.
Aha bone. Bonesi gitti. Şükrü abi yakala boneyi. Of, o da gitti.
Bu ne ya?
Buldun mu?
Ya Allah! Bayrak dedik ya. Bak ya. Bak kamera bey. Kameracı.
Ha? Tamam at.
Kürekle atlıyor.
Bak kürekle bak diyor. <laughs> At. Hadi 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 hadi. Nereye kadar uçacağım? Oo. Aha. Esas anam. Esas uçuş burada bak.
Evet.
Bir takla yapsana takla.
İki tane mi attın?
Bir tur at yeter. Bugün size yetişemem galiba. Akıntı bayağı var.
Taklaları gördün mü?
Evet.
Üçüncüye atacaktım denemedim.
Boş ver, kıskanıyor millet sonra.